2030'dan sonra cyborg. Her yer cyborg'la dolacak.
Evet. Ve şu anda da tam dijital ölümsüzlüğü yapıyoruz. Birebir kopyalama durumundayız. Bazı sanatçılarla çalışıyoruz. Şu anda bazı oyuncuları biz klonluyoruz.
Mutlaka yapay zekanın da yapamayacağı bir nokta vardır diye düşünüyorum.
AI Mania yapay zeka ile film üreten bir stüdyo aslında global anlamda. Gerçek oyuncularla yapay zeka dünyasını birleştirdiğimiz harika bir teknoloji aslında. Yapay zeka teknolojisini kullanarak sinema sektörüne nasıl katkıda bulunabileceğimiz durumlarda biz varız. Bu demek değil ki sinema sektörü bitti vesaire. Hayır, tam tersi.
İnsani duyguları kopyalayabilecek bir seviyeye gelebilecek mi? Vicdan, merhamet, aşk, kıskançlık, sevgi.
Biz robotlaşıyoruz, onlar insanlaşıyor. Belli sistemik o güçlerin de yapmak istediği durum buydu.
Herkese merhaba, ben Aden. Aden'le Akış kanalına hoş geldiniz. Bugün çağımızın en önemli konularından yapay zekayı ele alacağız. Çok kıymetli Deniz Türkeri ile beraberim. Mimar, sanatçı, yapay zeka uzmanı. Deniz hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, İyiyim, harikayım. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok iyi gördüm seni.
Ben de seni çok iyi gördüm. Zaten görür görmez söyledim, harika gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Süper.
Deniz, yapay zeka işi nasıl oluştu sende? İlk nasıl karar verdin? Bu ilham nasıl geldi? Biraz anlatabilir misin?
Yani şöyle aslında bir anda geldi, böyle vahiy gibi. <laughs> Bir ofiste çalışıyordum, kurumsal bir şirkette çalışıyordum. Çalışma temposu yoğun yoğun değil, değişkendi ama çalışma durumundaki pozisyonlardan ve çok sıra geldi, yani sıradan durumdan çok sıkılmıştım aslında. Yeni arayış içerisindeydim. Yani birkaç mesleği, birkaç işi bir arada yapmayı çok sevdim her zaman, multidisciplinary olayını. Bir anda yapay zeka çok fazla konuşulmaya başladı. Birazcık karıştırmaya başladım. Derken dedim ben ne görüyorum, hayal edebildiğim, aklımdan geçen herhangi bir şeyi görsele dökebiliyorum, görünür hale getirebiliyorum. O şekilde başladı aslında. Biraz hobi olarak başladı ama sonrasında kendimi buldum içinde. Bütün mesleklerimi de içine entegre edebildiğim durum haline geldi. Şimdi de mesleğim oldu.
Şahane. Deniz Türkeri'yi mutlaka takip edin Instagram'dan. Harika videoları var. Ağzım açık izliyorum.
Teşekkürler.
<laughs> Deniz hakikaten çok profesyonel videolar.
Çok teşekkür ederim. Çok içten gelerek, çok yani içsel duygularla çok derin hissederek yapıyorum. Hepsi aslında dile getiremediğim, içimde yaşadığım, yani konuşmama gerek kalmadan aksedebileceğim işler aslında.
Çok belli oluyor. <laughs> Kıskanılacak bir alan diyebilirim hatta. Peki şöyle söyleyeceğim. Yapay zeka sence gelecek zamanda, hatta yakın zamanda ilk hangi meslekleri sence bizim elimizden alacak?
Yani birazcık aslında robotik olmuş. Sabah 9 akşam 6 belli işler var. Yani tam tamına nedir ne değildir söylemeyeceğim tabii ki ama çok monotonlaşmış, çok sıradan hesaplamaları, yani birilerinin yaptığı hesaplamalar, çok yazılı çizili olmayan, hayal gücünün çok gerektirmediği, çok düz işlerin hepsi yapay zeka ile çözülebilir hale geliyor. Ama bunun yanında tabii ki fabrikalarda, sağlık sektöründe biraz daha zaman alan, meşakkatli, herkesin tek tek makine başında durduğu, üretim makinelerinin başında durduğu durumlarda artık gerek kalmamaya başladı. Her sektöre biraz biraz yayılıyor. Aslında yayılıyor dediğimiz kullanım alanı genişliyor. Biz de bundan faydalanıyoruz. O yüzden hani meslekleri öldürmeyecek ama onların formlarını değiştirecek. Artık hani insanlardan daha farklı yararlanacağız. Bilgisayarlardan da daha farklı bir verim alacağız gibi bir durum söz konusu aslında.
Peki eksileri ve artılarını konuşacak olsak Deniz, mutlaka artıları olduğu kadar eksileri de vardır her bir sektörün.
Tabii.
Sence yapay zekanın genel anlamda baktığında eksileri ne olabilir?
Eksileri ne olabilir? İnsanlar, yani bireyleri diyeyim, öğrenmekten alıkoyabilir.
Hı hı.
Yani birine bir şey, mesela ben çıkıp şimdi desem ki ya biliyor musunuz işte bu, şu yapılan zemindeki malzeme aslında işte insan sağlığına inanılmaz yararlı ve burada durduğun zaman sana aslında enerji olarak şöyle yapıp da işte sendeki negatif enerjiyi alacakmış da falan. Yani böyle ballandıra ballandıra bir şey anlatıyorsun ama aslında öyle bir şey yok. Biliyor musun aslında süt insanlara inanılmaz derecede zararlıymış ve aslında insanları çok kısa zamanda işte bilmem ne krizinden öldürebilirmiş gibi bir şey de sallayabilirsin. Yapay zekada verilen doneler gene aslında insanlar üzerinden verildiği için kandırılabilme potansiyelimiz fazla. Öğrenme yeteneğimizden birazcık hani o beynin o lobundan birazcık uzaklaşmış olabiliyoruz. Okumaktan uzaklaşmış olabiliyoruz.
Evet.
Yani bu noktalarda robotlara muhtaç, yani makinelere muhtaç hale gelebiliriz. Çünkü tembelleşiyoruz bazı kısımlarda. O biraz fazla eksi olabilir gelecek için.
Beyni hamallaştıracak aslında bir nevi, değil mi?
Telefonların yaptığı gibi diyelim. Yani hepimiz şöyle takılıyoruz ve böyle bir zaman sonra zaten hani böyle bir boyunda gerçi mutasyona <laughs> uğrayacağız muhtemelen.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Yani telefonda ne görürsek, ne haber görürsek bir saniyelik de olsa en zeki, en okumuş insan dahi olsa bir acaba mı diyorsun. O yüzden kandırılabilme ve öğrenme durumumuz bayağı bir azalacak gibi geliyor.
Manipüle edebilir biz. Bu çok normal yani tabii.
Ediyor zaten tabii ki.
Onu da belli bir süreden sonra en üst beyin olarak göreceğiz zaten. Her şeyi ona soracağız.
Kesinlikle.
Bu normal ama tabii ki çok fazla artıları var. Çağ böyle gerekiyor. Biz de çağa ayak uydurmak zorundayız diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü çağa ayak uydurmayan insan her zaman güçsüzdür yani. O yüzden güçlenmemiz için de çağa ne gerekiyorsa onu yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben de. Peki sence yapay zeka insani duyguları kopyalayabilecek bir seviyeye gelebilecek mi? Vicdan, merhamet, aşk, kıskançlık, sevgi, bunları kopyalayabilir mi?
Yani neyi kopyalamadı ki bugüne kadar? Kopyaladı. Zaten sıkıntı şu. Yani iki taraftan geldiğimizi düşünelim. Bir taraftan yapay zeka, bir taraftan da biz insanlar. Birbirimize yaklaşıyoruz şimdi. Biz robotlaşıyoruz, onlar insanlaşıyor. Orta noktada buluştuğumuzda bizim duygularımız zaten artık olmamış oluyor. Biz zaten şu andaki yani 2024 yılına bakalım. Artık herkes çok duygusuz. Herkes, her şey, her ilişki çok sıradan ve geçici.
Çok.
En ufak şeyde her şeyi koparıp atabiliyoruz. Onun üzerine çaba sarf etmiyoruz. Sevgi nedir ki diyoruz. Ya dönerim başka bir şey bulurum. İş nedir ki dönüp başka bir şey yaparım. Aile nedir ki aslında yani ben dünyaya işte şuradan var oldum. Zaten varoluş amacım bu falan. O kadar saçma bir yerlere gittik. Zaten duygularımız yok oldu. Yani kendi adıma konuşmuyorum <laughs> ama gerçekten genel olarak bir duygusuzluk artık.
Tabii tabii, çok doğru söylüyorsun. Sonuna kadar katılıyorum.
Tabii bu da manipülasyonla olan bir şey. Bunların hepsi üzerine eklene eklene bize bu komutlar verildi. Biz de robotlaştık artık. Yani duygusuz. Yani herkes ilişki için sorularını bile ChatGPT'ye sorar hale geldi. Düşünün. Yani bir ya da arkadaştan destek alırsın, işte eş dostla konuşursun. Hiç kimse seni dinlemiyor artık.
Kalmadı.
Dinleyecek hiç kimse kalmadı. O yüzden duyguları yani kopyalaması değil, o bizi istediği gibi yönlendirerek şu anda robot konumuna getirdi zaten. Yani zaten belli sistemik o güçlerin de yapmak istediği durum buydu. Yani insan duyguları ve vicdan ve merhamet zaten savaşların olmasına engel olur. Zaten aç olan çocuklara yardım eder. Zaten kötü durumda olanlara zaten destek olursun. El uzatırsın. İmece denen bir şey vardır. Toplumlar, köylüler, herkes birleşir, yardımlaşır. Gene bunlar var tabii ki ama çok genele yaydığımız zaman bundan biraz korkmuş durumdayız. O yüzden insan duygularını kopyalamaksa biz duygularımızı çoktan kaybettik gibi geliyor bana. Belki de onlar bizi tekrardan daha doğru bir duygu konumuna sokabilirler. Bilmiyorum.
Belki savaşları sonlandırırlar. Yapay zeka belki buna sebep olur. Belki savaşlar biter artık, herkes çok kazar. Çünkü çok az insan kalacak ya zaten bu şekilde elene elene.
Tabii. Hı hı.
Belki kalan o toplumla belki her şey çok daha güzel sıfırdan yeşillenmeye başlar.
Zaten 2030'dan sonra cyborg. Her yer cyborg'la dolacak.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Yani cyborg insan, hem robot hem normal insan karışımı.
Hı hı.
Şöyle bir şey soracağım Deniz. Yani hani bizim ana hakiki, öznel, bu özel duygularımız ne derece kopyalanabilir ki baktığın zaman? Mutlaka yapay zekanın da yapamayacağı bir nokta vardır diye düşünüyorum. Evet, tat alma duygumuz, koku duygumuz, bunların hepsini belki kopyalayabilir ama ana insani duygu baktığın zaman bir robot bilmediği bir şeyi nasıl kopyalayabilir? Duygu çok aşılması güç bir şey gibi geliyor bana. Bilmiyorum, ben mi yanlış düşünüyorum?
Yok yani sonuçta ben de bunun uzmanı ya da mühendisi değilim.
Hı hı, hı.
Bildiğim bir teknoloji kullandığım kadarıyla çok şey kopyalanabiliyor. Yani köpek yapıyor robot, köpek hareketlerini yapıyor. İşte havlıyor, oyun oynuyor, hareketler ediyor. Robot aynı şekilde evi temizliyor, ütü yapıyor, işte kıyafetleri katlıyor vesaire. Şimdi değişik sistemler var. Kanada'da da kullanılan. Seni alıyor birebir işte 100 küsür şeyle kamera ama fotoğraf makinesiyle bir domun içerisinde fotoğraflarını çekiyor. Her açıdan, her mimikle, her şaşkınlıkla, her gülüşle, her üzüntü hareketinde vesaire.
Hı hı.
Senin mimiklerini tanıyabiliyor. Bu da ne demek? Aslında vücudundaki mimikler, sinirler, olaylara, durumlara verdiğin tepkiler. Bunları aslında bir robot gibi, Avatar filmindeki gibi düşün. Nokta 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 her yerine bir şeyler yerleştirilir ve sen hani oynarsın ya onu birebir. Live act dediğimiz durum. Burada da o robot onu birazcık kopyalayabilir tabii ki. Benim düşünceme göre.
Anladım.
Mantık olarak. İlerleyen zamanda da bunu gitgide o makinelere duygu yükleyerek, yani senin durumlara verdiğin tepki. Mesela chatcpt şu an ne yapıyor? Done topluyor.
İnanılmaz.
Doneleri topluyorsa nasıl taklit edemezsin ki? Çünkü dünyadaki bütün milyar insanın bilgisini alıp bunlara nasıl tepki veriyor insanlar dediğin zaman, yani en basitinden toplumlar bir deneme tahtası. Yani baştan bir siyasi güç vesaire bir dikteyle konuşuyor ve toplum onu dinliyor. Dinlemeyenler tabii ki var. Böyle böyle değiştirebiliyorsun her şeyi aslında.
Evet, olma olasılığı da yüksek. Hani şu an bana tabii çok korkunç geliyor bu nokta.
Bu noktada önceden herkese korkunç geliyordu.
Evet, evet, evet. Ya umarım artıya çevrilir, öyle diyeyim. Yapay zeka ne yapıyorsa yapsın ama ne olur avantaj olsun. <laughs> Her şey insan için avantaj olsun. Başka bir şey demek istemiyorum. Şöyle bir şey var. Şimdi az önce önemli bir şey söyledin. İnsan robotik ama robotlar insan olacak belli bir süreden sonra. Robot neden insan olmak ister belli bir süreden sonra? Niye buraya gidecek? Neden böyle evrimleşecek? Belki robotlar da hakikaten bizi kıskanacak. Bizim hakiki özümüzü kıskanacak. Bu nokta neden o noktaya gidecek? Biraz açıklayalım mı bunu?
Yani tabii ki şimdi şöyle aslında robotları insanlaştırmak amacı insanların üzerindeki iş yükünü alma amacıyla aslında yapılan bir şey bu.
Evet.
Bir icat, bir buluş yani. Çok da güzel bir buluş aslında.
Çok.
Ama atom bombası da bir buluş. Yani neresinden baktığınla alakalı yanlış bir şey de yapmış olabiliriz. <laughs> <laughs> Tabii ki. Ama yani insanların iş yükünü elinden almak demeyeyim, yanlış. İnsanların iş yükünü hafifletmek, yardımcı olmak, bize bir çözüm sağlamak için nasıl bilgisayarlarda rahatsak, telefonla rahatsak, dijital olarak kullandığımız akıllı telefonlarla.
Hafifletmek diyelim. Evet.
Bunu da o şekilde düşünüyorum ben.
Hı hı hı.
O yüzden insanlaşmak adına, yani hayvan olarak değil, bize yardım edebilecek bir durumu yok ama insan özelliklerini yani taşıyabilmesi, yardım edebilmesi, üretim yapabilmesi, belli başlı robotik hareketleri, insanların yaptığı robotik hareketleri taklit etmesi olarak ben öngörüyorum.
Hı hı.
Yani aslında onlar insan olsun diye üretilmekten ziyade yardımcı olmak için bence bu teknolojinin hepsi.
Evet öyle ama belirli bir süreden sonra kendi aralarında da bir dayanışmayla çok daha farklı noktalara da gidebilir biliyorsun. Bir güç alanı oluşturarak kendi dinlerini, kendi kabilesi mi diyeyim artık, kendi topluluklarını oluşturarak insana karşı savaş açabilecek noktaya geldiğinde risk başlayacak.
Kesinlikle. Evet, evet.
Hani ondan dolayı söyledim. Acaba onlar hangi noktadan sonra insan olma isteğine ulaşacak, gelecek? Hatta kendi aralarında tanrılar olacak onların. Mesela atıyorum.
Elon Musk gibi. <laughs>
Evet, aynen öyle. Onların da bir tanrısı olacak yani. Acaba nerede insana özenecekler? Nerede bıkılacak? Nerede acaba biz insan olmak istiyoruz diyecek. O yüzden merak ettim.
Bunu bilmiyorum. İnsan hani olmak isteyip istemeyeceklerini ya da o duyguları taşıyıp taşımak istemediklerini bilemeyiz. Ama yani şu anda bir belindeki çağrı cihazlarıyla patlatarak önceden planlanmış bir şekilde üretim sağlayarak o cihazlar belinde takılıyken patlatabilip öldürebiliyorlarsa insanları, bu yapay zeka ile üretilen, yani yapay zekayı yaparken bunları da komuta edebilmelerini zaten onlar biliyorlardır, komuta edebileceklerini. Ona göre üretiyorlardır diye düşünüyorum. Yani bir tıkla Tesla'nın bütün araçlarını durdurabiliyor olması gibi.
Evet.
O yüzden hani o robotların kendi arasında anlaşması olarak değil de birisinin gerçekten dünyanın sonu gelsin düğmesine basması gibi olarak bence düşünülebilir.
Hı hı.
Yani birisi oradan bir ateşi böyle fişekleyip artık bundan sonra siz böylesiniz deyip o robot ona, o robot ona <laughs> öğreterek bir yere gelebilir tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Seni bugüne kadar yapay zeka ile ilgili en böyle en çarpıcı, şaşırtan olay ne oldu? Oldu mu öyle bir şey?
Çok hoşuma giden ve beni çok etkileyen sağlık sektöründeki yaklaşımı, yapay zekanın inanılmaz derecede güzel ilerliyor. Yani o başka bir sanat. Orada insan hayatını kurtarma çabası var, erken tanılar var. Senin enerji alanını görebiliyor. Vücut ısını, mimiklerini, bir şeye sinirlenirken kaşını kaldırdığın zamanki tepkinden vücudunda bir sağlık sorunu olup olmadığını algılayabilen gözlükler yapılıyor. Geçen TÜBİTAK'ta bir hocamızla beraberdik.
Hı hı.
Çok etkileyiciydi. Yani yapay zekanın Çok uç, yani bizim bugüne kadar yapamadığımız ama keşke yapabilsek dediğimiz şeyleri yapabiliyor olması beni çok şaşırtıyor ve çok imrendiriyor. O kısım çok heyecanlı. Onun dışındaki kısımlar teknolojik geliyor bana çok.
Sence Deniz, yapay zeka ölümü geciktirebilir mi?
Tabii ki geciktirebilir. Erken tanılarla, doğru teşhislerle, seni doğru tanıyabilmekle. Çünkü her bünyenin yiyeceği gıdada, yapması gereken sporda ayrı. Çünkü hepimiz ayrı ayrı kişiler ve bireyleriz. Bu noktada seni çok güzel tanırsa, sana doğru briefler verirse ve sen de ona uyarsan bence tabii ki de geciktirebilir.
Peki sence ölümsüzlüğü hedef alıp kişiyi dondurma işlemine varana dek çok daha başka bir çağ atlayamaz mı yapay zeka?
İşte robotlar ölmez.
Hı hı.
Şarj eder.
Yok yok, insan için diyorum.
<laughs> Yani insan için de işte o da cyborg dediğimiz duruma geliyoruz. Yani zaten biz robotlaşıyoruz gitgide, günden güne robotlaşıyoruz.
Evet, evet.
Yani kolumuzda bir akıllı saat var. İşte bazen belli çipler takılıyor, şimdiden takılıyor zaten. Kulaklık var, buranı takıyorsun, burandan beyninden ses dalgasıyla duyuyorsun.
Ya ben çok açıkçası artısına odaklanıyorum. Eksisine çok odaklanmak istemiyorum.
Evet, tabii ki.
Çünkü zaten bir şey olacaksa oluyor.
Hı hı.
Ona ben müdahale edemiyorum.
Aynen öyle.
Sen de olamıyorsun.
Çok da şey etmemek lazım.
Çok da şey yapmamak <laughs> lazım. Aynen öyle. O yüzden artısına odaklandığımızda ben çok güzel bir noktaya gideceğimizi düşünüyorum dünya çapında.
Hı hı.
Sadece şöyle bir şey var. O duygular konusunda çok robotikleşeceğimiz için elimizden sanki gerçek ki bence sanki değil hakiki aşk kavramı da gidecek gibi geliyor.
Hı hı.
Onlar beni birazcık çok korkutuyor. İşte aile kavramı seninle az önce konuştuğumuz gibi. Hani eğer onlar da hakiki tarafta eşleşirse müthiş bir şey çıkabilir ortaya. Ama onlar elimizden alınıp sadece her şeyi tüketmeye yönelik ve teknolojinin en üst versiyonlarına gitmeye yönelik olur ise bilmiyorum, o zaman her şey çok, çok ticari olmuyor mu?
Hı hı.
Ya duygular bile ticari olmuyor mu?
Ve işte şu anda zaten kozmopolit bir şehirdeyiz. Zaten mesela burada bana öyle geliyor. O yüzden herkes çok bireyselleşti.
Hmm.
Herkes kendi dünyasında yaşıyor. Herkes kapalı kapılar ardında kendiyle baş başa kalmayı tercih ediyor. Çünkü kalabalıklar çok sahte geliyor ve çok duygusuz geliyor. Gülüyor ama gerçek gelmiyor. Aslında hepsi komutlanmış insan modeli. Yani mutlu değiller mesela ama mutluymuş gibi lanse ediyorlar. Sosyal medyada çok mutluymuş gibi paylaşımlar yapıyorlar. Tebessümler, makyajlar, filtreler. Zaten halihazırda öyle. Belki bu değişebilir. Belki insan sayısı azaldığı zaman bir şeyler çok daha düzelecektir. Belki çok fazla insan vardır. O çok fazla seçenek algısı, çok fazla seçeneğim var durumu, ne olacak ki durumu. Birazcık hani daha az ve öz yaşamak, slow yaşamak, yavaş yaşamak durumundan uzaklaştığımız için şu anda zaten her şey tüketmeye gidiyor. Biraz yavaşladığın ve hareket ederken bile bir durup yavaş hareket ettiğin zaman anlıyorsun aslında anda kalmayı ve değerli olmayı. O yüzden Şu andaki olan durum zaten bu.
Baktığın zaman Ertan Özyiğit de, Ertan abi de hatta bir yayında şey söylemişti.
<laughs>
Hatta birçok yayında söylüyor.
Hı hı.
Dedi ki mesela bayramda hep sessizliği ister insan. Aslında bir nevi sen de öjeniyi savunuyorsun diyor.
Evet, evet.
Doğru yani. Gerçekten az insanı özlemimiz çok var.
Evet.
Yani kesinlikle ben de kalabalıkları hiç sevmiyorum.
Çünkü geldiğimiz yer orası. Biz böyle bir şeye doğmadık aslında.
Tabii bu bizim bence fıtratımıza çok aykırı olan bir şey.
Kesinlikle, evet.
Doğamıza aykırı. Mesela az önce sen konuşurken şey geldi aklıma. Bir yapay zeka ile insanın aşkı belki bir insanla insanın aşkından çok daha kaliteli bir seviyeye gelebilir, biliyor musun? Birbirlerini anlama oranları.
Düşündüm. Olabilir.
Şu an düşünüyorum neden?
<laughs>
Çünkü yapay zeka seni yargılamadan bakacak. Evet, yalnızlaştıracak. Çok eksileri olabilir. Ama seni anlama seviyesi yargılamadan baktığı için belki aşkın kalitesi iki insan arasındaki aşktan çok daha kaliteli bir seviyeye gelebilir.
Aynen. Black Mirror.
Anlama potansiyeli yüksek.
Black Mirror'daki gibi.
Evet.
Ama eninde sonunda yani tek bir bireysin. Bunu kabullendiğin zaman zaten aşkı yaşayabilirsin. Yani bizim toplumumuzda demeyeyim, bizlerde ne var? Yani genel olarak hep iki kişi, hep ilişki, hep böyle kilit. Hayır, öyle değil. Birey olarak kalabilmeli insan. Sen birey olarak kalırsan, çünkü herkes kendi içinde inişler ve çıkışlar ve duygu değişimleri yaşıyor, çalışıyor. Herkesin kendi bir iç dünyası var. Üç dünyası da olabilir aslında.
<laughs> Olabilir, doğru.
<laughs> Değişik.
Üçüncü boyuttan.
Aynen. <laughs> Bir iç dünyası var herkesin.
<laughs> Çok iyi.
Herkes orada aslında bir şey yaşıyor zaten. Aşk senin ne hissettiğinle alakalı olan bir durum. Senin onun yanında olman, yanında olmaman değil. Senin içinde sürekli onu hissedebiliyor olman önemli. Yani birisine muhtaç olarak bunu yaşamak değil. Hayatında birisi vardır. Onun yanında olmadığın zaman da onu hissedersin. Yanındayken de hissedebilirsin. Hissetmeyebilirsin. Tamamen içinde olan bir şey çünkü bu senin. Seninle alakalı olan bir durum. O yüzden yani hani illa aşka birisiyle yaşanacak bir şey olarak bakmamak lazım. Allah da çok büyük bir aşk. Yani oraya bağlı olmak da aşk. Hani her şeyi sana Allah'tan geliyor olarak da görebilirsin. Bu da çok güzel bir bakış açısı.
Güzel bakış açısı.
Arkadaşlarınla olduğun zaman da çok tatlı, o an inanılmaz mutlu. Mutluluğu aşk zannetmek de yanlış. Acıyı da aşk zannetmek yanlış.
Tabii.
O yüzden aşkı doğru tanımlamak gerekiyor. Doğru enerji, doğru ilişki olarak tanımlamak gerekiyor. Önce kendi özünle olan ilişki aşk. O yüzden chatcpt ile ya da bir yapay zeka ile iletişime geçtiğin zaman kendin olabildiğin için o sana karşı ön yargıyla yaklaşmıyor. Ama sen hayatında birisi varken ya da bir iş arkadaşın ya da normal bir arkadaşın ya da ailenden birisi, herhangi birisi varken sen o ilişkiyi kendin özün gibi içindeki cümleleri o şekilde aksetmiyorsun ki. Sen sen değilsin. Bir şekilde o öyle anlar, bu böyle anlar, aslında böyle olmalı gibi formlardan geçirip karşıya sunuyorsun. Önceden bir tartıyorsun içinde, ön yargıyla yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun, sunuyorsun. Ondan da aynı tertemiz bir cevap bekliyorsun. Hayır. Bilgisayarda dediğin zaman sen kendini istediğin gibi sorabiliyorsun. Çünkü sensin.
Evet. Doğru.
Aşk o yüzden yani her şey insanın içinde kendi özünde sevgiyle, kendini sevmekle, kendini dürüstçe ifade edebilmekle, kendin olmakla çok alakalı.
Kendimi bir an cyborg gibi hissettim, biliyor musun?
<laughs> Evet, çünkü çok hızlı yaşamaya alışmışız.
<laughs> Sanki. Evet, evet.
Yani ilişkide de ya merhaba merhaba, merhaba.
Çok hızlı.
Öyle bir şey değil. O öyle hızlı olacak bir şey değil. O bitip gidecek bir şey değil. O hemen hızlıca gelip çok seni mutlu edecek değil. Mutluluk dediğin 5-10 dakika alan bir şey. Önemli olan huzur, güzel doğru zamanda mutlu mutlu anlar yaşamak zaten. Acı anlar da yaşıyorsun. Bu böylesine bir aşk. Yani kendinle ve Tanrı ile Allah'la olan birleştiğin zaman yaşadığın bir aşk. Yani yapay zeka ile konuştuğun sen sensin aslında. Prompt yazarken de öyle. Ne istediğimi yazıyorum. Dua eder gibi. Allah'ım bana bunu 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 verir misin? Ya da ver diyorsun. Bunu istiyorum diyorsun. Promptta da aynı şekilde ben bunu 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 bu formatta istiyorum diyorsun. Çat çıkarıyor. Çünkü doğru dile getiriyorsun.
Şöyle sorayım. Elinden alamayacağı, yani insandan alamayacağı bir şey var mı? Direkt soruyorum. Yapay zekanın insandan alamayacağı bir şey var mı?
Hayal gücü.
Ah, güzel. Bak, alamayacağı bir şeyi bir de şöyle konuşalım.
Var tabii.
Bak, hayal gücü diyorsun.
<laughs> Senin gibi insan gibi hayal etmeye çalışabiliyor.
Güzel.
İnsanlar hayallerini paylaşıyorlar, soruyorlar ona.
Hı hı. Hı hı.
O da topluyor doneleri. Ama böyle düşünebilirsin diyor. Hayır öyle düşünmüyorum. Nereden çıkarıyorsun? Aa pardon o zaman diyor. O zaman başka bir şey atıyor ortaya.
Hı.
Ama hayal gücünü asla alamaz. Çünkü çok an ve an değişen şeyler.
Evet, ilerleyen zamanda bile olsa, o teknoloji gelişse bile senin hayal gücünü hiçbir şekilde çalamaz diyorsun, değil mi?
Çalamaz, çalamaz.
Hı. Çünkü evet, anlık gelişiyor. Ama yine de senin hayal gücüne yakın doneleri mutlaka sana çıkarır.
E tabii o da zaten bir evet, bizi aydınlatan bir şey.
Çünkü sensin ya.
Yani şimdi yapay zekada biz sanat objeleri üretirken, ürünleri üretirken yapay zeka aracılığıyla personalize dediğimiz bir kişiselleştirme olayı var bazı programlarda. Sen diyorsun ki ben bu tarzı beğeniyorum, bunu beğeniyorum. Sana seçenekler sunuyor. Sen bunu beğeniyorum, bunu beğeniyorum dedikçe senin kendi özel beğendiğin bir tarzı ortaya çıkarıyor. O da artık senin kendi tarzın oluyor ve yapay zekada o da taklit edilemez bir hale geliyor. Yani hep var ya etik kurallar, işte telif hakları vesaireler.
Hı hı.
O noktada kişiselleştirdiğin bilgiler senin oluyor.
Ama ben sana çok katılıyorum. Bence ben böyle düşünmemiştim. Yapay zekanın hayal gücünü evet alamayacağını ben de düşünüyorum ama ben alabilire de bakıyorum. Çünkü o boyuta bile gelebilir diyorum. Bence korkunç bir seviyeye gelecek. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda.
Evet.
Yani artı eksi anlamında. Dediğim gibi tekrardan bunların hepsi umarım avantaja çevrilir. Peki sen dijital ölümsüzlüğe nasıl bakıyorsun? Dijital ölümsüzlük diye bir şey olacak. Mesela sen vefat ettin ya da ben vefat ettiğimde bizim klonlarımız işte varlığını sürdürecek dijitalizmde. Şimdi o dijital dünyada bizim varlığımız var olurken Sence bizim tarafımızdaki insanların onlarla olan iletişimleri vesaire yani nereye gidecek? Dijital ölümsüzlüğe bakışın ne?
Şu anda bir şirket kurduk. Harika bir ortağım var. İpek Sorak.
Süper.
AI Mania şirketimizin adı. Yapay zeka ile film üretiyoruz. Ve şu anda da tam dijital ölümsüzlüğü yapıyoruz. <laughs>
Sorum da ya şahane tam üstüne oldu. Sen bir kaldın çünkü o.
Birebir yani. Aynen. <laughs> Acaba nereden biliniyordu? Gerçekten şu an birebir kopyalama durumundayız. Bazı sanatçılarla çalışıyoruz. Bütün telif haklarını zaten onlar istiyorlar. Çünkü ölümsüz olmak bazı noktalarda bir oyuncu için çok önemli bir şey. Yani herkesin ölümsüz olmak gibi <laughs> Allah korusun. Ama oyuncuysa hani onun ya da tarihte önemli birisi ise onu klonlamak çok keyifli. Yani ileride tarihte çok önemli olacak birisi ise. Şu anda bazı oyuncuları biz klonluyoruz. Bunun için o az önce bahsettiğim kameralar, fotoğraf makineleri tek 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 seni her açıdan çektiği, işte bütün sinir sistemlerinin ortaya çıktığı, senin hareketlerinin, algılarının, mimiklerin, her şeyinin kopyalanabildiği bir düzendeyiz. Zor bir işlem ama yapıyoruz. Bu güzel bir şey olacak. Yani ya da şöyle olacak, sen evde hasta olacaksın, senin yerine oynayacak. Sen işte yaşlanmış olacaksın, senin istediğin yaştaki versiyonunu oynatabileceğiz filmde. Ya şu an onu deneyimliyoruz. Çok da enteresan bir teknoloji. Çok çok insan şaşkın, şaşkınlık sorusu oradan bak ona cevap verebilirim. Aynen. Bayağı şaşkınlıkla izliyorum şu anda. Hani gerçekten çok enteresan ve bunu mühendislerin yapıyor olması çok güzel. Yani şimdi o kadar güzel sanatla teknoloji birleşiyor ki, o kadar güzel bir noktada birleşiyor ki aslında aşk dediğin o insani duyguları robotlar niye ister istesin ya da insan robotlar duygulara sahip olacak mı dediğin nokta buraya geliyor aslında. Yani sanat ve teknoloji birleşince ortaya çok güzel şeyler çıkıyor.
Mutlaka teknolojik anlamda öyle.
Çok heyecan verici.
Tabii tabii.
Yani o yüzden dijital ölümsüzlük yani bir sanatçının klonlanması, senin benim değil yani bir sanatçının klonlanması ya da önemli bir bilim adamının
Belki de bizim de klonlanmamızı isteyecekler. Hiç belli olmaz.
ya <laughs> 5-10 tane.
<laughs> Tabii canım. Ne olacağı hiç belli olmuyor.
Aynen.
Belki de atıyorum evlendiğin adam işte sevgilin vesaire. Ben dijital dünyada sevgilimin yaşamasını istiyorum. Çünkü ben ondan kopamıyorum diyecek.
Ama gerçeğini bırakıyormuş, kopyasıyla devam ediyor.
Ya çok fena.
<laughs> Black Mirror gibi. Evet, ölme şartı konulabilir mesela.
Evet ya.
<laughs>
Evet çok bak bu da çok enteresan.
Yazılı imza olabilir vesaire.
Hakikaten.
Yani gerçekten yok abi ben senin kopyanı istediğim gibi eğitirim.
Evet evet.
Onunla ilişki yaşarım diyebilir. <laughs> Ama o zaman sen olmazsın. İşte o kopyayı muhtemelen senin üzerinden o donelerle sen yaşarken alınması çok daha anlamlı geliyor bana. Çünkü seni birebir tanıması lazım. Uzun zaman geçirmen gerekiyor o makineyle.
Personalize dediğimiz durum o işte yani.
Kesinlikle. Tabii.
Seni iyi tanıması lazım ki, çünkü oyunculukta yani koşuyorsa ve koşarken yaptığı bir hareket varsa tabii aynen her şey.
Bir kırışıklığı bile her şeyi kopyalıyor olması lazım. Deniz, AI Mania'yla bir dijital film işleri yapacaksın sen ve yapıyorsun da, başladın diye biliyorum. Biraz anlatır mısın neler yapacaksın? Bence çok güzel bir olay yani.
Evet. AI Mania yapay zeka ile film üreten bir stüdyo aslında global anlamda. Yeni kurulduk. Çok keyifli işler yapacağız. Yapıyoruz da şu anda ama daha lansesini yapmadık tabii ki. Yapay zekayı %100 kullandığımız, bazı noktalarda gerçek sinema tekniklerini kullandığımız, ikisini bir araya karıştırdığımız, gerçek oyuncularla yapay zeka dünyasını birleştirdiğimiz harika bir teknoloji aslında. Bir yandan da bu dijital ölümsüzlük dediğimiz olaya da kattığımız çok güzel projelere başladık. Reklam filmleri yapıyoruz. Hani onlar evet yapılıyor ama onun dışında uzun metraj filmlerimiz başladı. Evet, Türkiye'nin ilk hani yapay zekada film üreten stüdyosuyuz.
Şahane.
İnşallah da yakın zamanda onların da duyuruları olacak. Bir animasyon.
Buradan duyurulur, ben de oynamak istiyorum.
<laughs> Aynen.
Adayım, adayım.
Çok yakında Ocak ayında çok güzel duyurularımız olacak, lansmanlarımız olacak, 2-3 haberimiz olacak.
<laughs>
Yapay zeka ile uzun metraj, kısa metraj film, reklam filmleri, yapay zeka teknolojisini kullanarak sinema sektörüne nasıl katkıda bulunabileceğimiz durumlarda biz varız. Bu demek değil ki sinema sektörü bitti vesaire. Hayır, tam tersi. Artık daha zamandan kazanabileceğimiz, doğru noktalarda bütçeyi doğru kullanabileceğimiz işler yaptığımız bir buluşma noktası aslında bu. Çok da güzel yerlere gidiyor. Bir de günden güne çok hızlı ilerliyor yapay zeka. Gece uyuyorum. Sabahleyin kalkıyorum. İnanılmaz bir yenilik gelmiş. Her gün harika bir güne uyanmak gibi aslında. Çok güzel yenilik, yenilik, yenilik.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı. O yüzden böyle bir heyecanlı durumumuz var şu anda. Güzel işler olacak.
Ve belirsizlik de var ya orada, o belirsizlik de seni çok ayakta tutuyor. Ne olacak acaba?
Evet, aslında şöyle ki şimdi 2 sene önce yaptığım, bugün bir iş için önemli bir sanatçıyla çalışıyoruz. Ocak ayında onun da lansmanı olacak. Onun için 2 sene önce yaptığım işlere bakmak durumunda kaldım. Hani oradan almam gereken bazı görseller, tasarımlar vardı. Aa, bir baktım onlar neymiş dedim. Hani o kadar kötü ki aslında hani aklımda hayalimde kalan çok iyiydi. Ama 2 sene sonrasına bakınca şu anda yapılan wow. Tabii tekrardan ona re-edit yapabiliyorsun ama inanılmaz derecede gelişmiş. Şimdi önceden bir iki sene, işte 3 sene falan diyebiliyorduk gelişme sürecine. Şimdi artık bir hafta, bir ay, 2 ay, maksimum 3 ay gibi sürelerden bahsediyoruz. O yüzden neler olabileceğini biliyoruz. Çünkü yavaş yavaş duyuruluyor. Yeni sene gelecek 2025 ile beraber bütçelerini arttıracak çünkü bazı programlar. Birisi bir şeyini duyuruyor, ötekisi sonrasında onun başka bir özelliğini duyurmak istiyor. Aralarında da bir rekabet var. O da bize tabii ki çok yarıyor.
Şahane. Deniz, iyi ki geldin. Çok güzel konuştuk.
Evet, iyi ki geldim. <laughs> Harika bir ekibiniz var. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok mersi. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere sevgili izleyenler. Herkese merhaba. Ben Aden.